Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Hande Erçel'in gece saatlerinde muhteşem görüntüsü ortaya çıkmış oldu. Fanlarıyla birlikte muhteşem görüntülerle gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, onu da diyelim ki Kerem Bursin ve Hande Erçel'in yurt dışından ilk görüntüleri gelmiş oldu ve arada yurt dışına giden güzel çiftimizin gece saatlerinde böyle bir görüntüyle gelmesi de şahane. Herkes tarafından çok beğenildi ve çok sevildi. Hanker çifti sık sık boş zamanlarında bir araya geliyor ve e, başka yurt dışına gidiyor ve çok güzel görüntülerle ekranlara gelmiş oluyor. Ve ben de sizler için o muhteşem görüntüleri her gün paylaşmaktayım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.